Kalender! Aç kapıyı Kalender!
Türkmen Hanım, Türkmen Hanım koş koş. Kapıyı kıracaklar.
Geldim Cemil, geldi. Allah Allah! Yeter! Aç kapıyı Cemil, aç!
Emin misiniz? Canınızdan olmayasınız.
Doğru deyin Cemil. O vakit sadece kafamı çıkartabileceğim kadar aç.
Tamam.
Sus kız. Ne var ya, ne istiyorsunuz?
Kalenderi istiyoruz Türkmen.
Kalender abim evde yok ki.
Evde olduğunu biliyorum. Yine kadınları kendine siper ediyor. Kadınların arkasına saklanmayı bırak da çık karşımıza Kalender. Aa!
Ne var ya kız? Abim evde yok diyeyim sana işte. Arkama falan da saklandığı yok. Arkamda Cemil'le Nevzat var. Yalan mı söyleyeceğim?
Yalan söylüyorsun. İçeride o, biliyorum.
Ya sağ yalan borcu mu var benim ya? Allah Allah. Yok diyeyim işte. Yok. Ya niye öyle bakıyorsunuz ya? Ya abi burada olsa ne yapacaksınız ki?
Yüzyıllardır bu topraklarda ezilen tüm kadınların hesabını soracağım. Değil mi my sister? Evet, soracağız! Kalender kadınlara hesap verecek. Kalender kadınlara hesap verecek! Kalender kadınlara hesap verecek! Kalender kadınlara hesap verecek!
Kapat kapıyı Cemil. Kapat, kapat, kapat. Anam kadına bak ya. Alacaklı gibi hesap istiyor bizden Cemil. Manyak mıdır, deli midir nedir ben anlamadım ki. Cemil, vallahi bu karılar kudurmuş Cemil.
Durun! Bunu siz istediniz. My sister, bu kapı ki bu kapı, yüzyıllardır yüzümüze kapanan kapılardan sadece bir tanesidir. Kadınlığımıza sahip çıkmak için yüzümüze kapanan tüm kapıları açtığımız gibi bu kapıyı da açmak boynumuzun borcudur. Borcudur! Öyleyse biz bu kapıya ne yaparız?
Kırarlarımı.
Haydi kızlar! 1, 2, 3, hücum!
Anam! Anam, anam, anacığım, anacığım, anacığım.
1, 2, 3, hücum! 1, 2, 3, hop!
Durun! Bir erkek yüzünden kendinizi yıpratmayın.
Koç başını getirin.
Koçbaşı dedi.
1, 2, 3.
O koçbaşı dedi. Koçbaşıma. Koçbaşıma.
Alo.
Alo, alo abi. Abi sen neredesin abi? Ha, kapının önünde harp çıktı. En az 40 tane azmış, karı kudurmuş böyle. Kapının önündeler abi, koş yatış.
40 değil, 140 karı olsa umurumda değil biliyor musun Türkmen? Asude geldim, Asude.
He geldi karaltısı kalkmayasıca. Karıların elebaşısı abi. Kapıyı açmazsan kıracağım diye.
Ne? Asude içeri girmek istiyor, sen de onu buyur etmiyorsun, öyle mi?
Öyle değil, öyle değil. Bildiğin gibi değil abi. Abi öfkeli kalabalık bunlar.
Bak, bak sana diyorum. Hemen telefonu kapa ve o kapıyı sonuna kadar aç. Duydun mu beni?
Ama abi.
Bana bak, ben yoldayım, geliyorum. Eğer ben geldiğimde Asude bu kapının dışındaysa konağı hepinizin başına yıkarım. Yıkarım. Duydunuz mu beni? De haydi. Şuna bak ya.
Konağa mı gelmiş?
Evet. Kapıyı açmıyormuş Türkmen. Bir de kalabalık falan bir şeyler dedi, anlamadım.
Kalabalık derken?
Ne bileyim işte 40 mı 140 mı kadın mı varmış neymiş ne işte.
Ne?
Abi, abi. Cemil, Nevzat. Açın lan kapıyı.
Ama Türkmen Hanım.
Aması manası yok lan. Açın dedim kapıyı. Abi kesin emri var.
Nevzatçığım, hakkını helal et.
Helal olsun Cemil'im. Yapacak bir şey yok.
O zaman açıyorum. Tamam tamam. Açtık. Tamam.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.